Gönül Hanım, hoş geldiniz. Bilişim 500 araştırması ve sektöre neler kattığına dair bir değerlendirme yapmanızı rica edeceğim sizden.
Öncelikle Bilişim 500 çok büyük bir marka. Türkiye'nin belki de bilişim alanındaki yalnız şirketlerinin sıralaması ya da sektörel kırılımların tariflenmesi için değil ama bilişim dünyasının bugüne kadar tanınması için gelmiş geçmiş en uzun soluklu, en vazgeçilmez, en büyük marka. O yüzden öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. Bu bir itibar listesi. Bilişim 500, bilişimdeki tüm şirketlerin itibar listesini oluşturan, bizler için tüm Türkiye ve satın almacılar için çok büyük bir referans tablosu. Sizler çok uzun yıllardır Bilişim 500'de yer alan şirketlerin kendi referanslarına son 3 yıldır Bilişim 500'deyiz, son 10 yıldır Bilişim 500'deyiz, şu sıralamadan şu sıralamaya çıktık diye yazdığını biliyor muydunuz bilmiyorum ama gurur tablomuz, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık Gönül Hanım. Çok teşekkürler.